Kütahya'da kritik çıkış. Kütahya'da sular ısınıyor. Bu açıklama sonrası gözler şimdi Kütahya Belediyesi'nin hazırlayacağı projeye çevrildi. Anadolu Köy Garajı kaldırılacak mı? Samanpazarı esnafı ne diyecek? AK Parti ile C H P'li Kütahya Belediyesi karşı karşıya mı gelecek? Samanpazarı esnafı rahat nefes aldı mı? AK Parti'den Anadolu Köy Garajı açıklaması. Kütahya'da günlerdir gündemden düşmeyen Anadolu Köy Garajı'nın kaldırılması meselesiyle ilgili beklenen açıklama geldi. Haberin tamamını sonuna kadar izleyiniz. Samanpazarı esnafının tedirginlikle takip ettiği süreçte AK Parti Kütahya İl Başkanı Ceyda Çetin Erenler net ve dikkat çeken ifadeler kullandı. C H P'li Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci'nin Anadolu Köy Garajı kaldırılarak yerine yeni bir proje yapma planı kamuoyunda büyük bir tartışma yaratırken AK Parti cephesinden gelen bu açıklama Samanpazarı esnafını rahatlatan mesajlar içerdi. Samanpazarı esnafı istemezse biz de onay vermeyiz. AK Parti Kütahya İl Başkanı Ceyda Çetin Erenler, Samanpazarı esnafımız rahat olsun diyerek başladığı açıklamasında çok net konuştu. Esnafımızın iflasına sebep olacak, iş yapmasına engel olacak ve istemediği hiçbir projeye AK Parti olarak onay vermeyiz. AK Parti hiçbir zaman esnaf düşmanı olmamıştır, olmayacaktır dedi. Önce projeyi görelim. Ceyda Çetin Erenler, C H P'li Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci'nin hazırladığı önce projeyi görelim dedi. Açıklamasında masa başında değil, sahada karar verileceğinin altını çizdi. Esnaf ile birebir görüşme yapılacak. AK Parti Kütahya İl Başkanı Erenler, Anadolu Köy Garajı konusunda Samanpazarı esnafı ile birebir görüş alışverişi yapılacağını açıkladı ve en kritik cümle geldi. Eğer Samanpazarı esnafımızın çoğunluğu Anadolu Köy Garajı'nın kaldırılmasına karşıysa AK Parti olarak esnafımızın yanında oluruz. Esnaf istemezse bu projeye karşı gereken neyse yaparız dedi. Ceyda Çetin Erenler yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Anadolu Garajı ile ilgili, yani yapılacak e, aşağı çarşıya yapılması planlanan otoparkla ilgili e, en son grup toplantımıza konu geldi. İlgili komisyona aktarıldı. Komisyondaki arkadaşlarımız değerlendirdikten sonra gerekli bilgileri sizlerle paylaşalım. Eğer esnafımız bu konuda haklı mazeretleri varsa ve bunu sunuyorlarsa biz onların yanında olacağımızı ben sözünü vereyim.